Sorumluluktan kaçan çocuklar, değişen ebeveyn tutumları ve sonuçları. Günümüzde eğitimciler ve uzmanlar giderek daha sık şu gerçeği dile getiriyor. Çocuklar değil, ebeveynler değişti. Eskiden çocuklardan yaşlarına uygun sorumluluklar almaları beklenirken, günümüzde birçok ebeveyn onların önündeki tüm engelleri kaldırmaya çalışıyor. Bunun sonucunda çocuklar problem çözme becerisini geliştirmek yerine başkalarını suçlama eğiliminde oluyorlar. Bu durum yalnızca bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bir durum haline gelmiştir. Ebeveynlerin değişen tutumları. Geçmişte çocuklar erken yaşlardan itibaren sorumluluk alarak büyüyorlardı. Örneğin, bir gün çocuk okula gitmeden önce yatağını toplamak, sofrayı kurmaya yardım etmek ya da harçlığını idareli kullanmak zorundaydı. Ancak günümüzde birçok ebeveyn çocuklarından bu tür sorumlulukları vermekten kaçınıyor. Bunun birkaç sebebi var tabii ki. Fazla koruyucu ebeveynlik. Ebeveynler çocuklarının en küçük mutsuzluğunu bile büyük bir sorun olarak görüyor. Çocuk okulda bir arkadaşıyla tartıştığında hemen öğretmenini aramalıyım ya da ben bu çocuğun velisini bir arayayım diye hayata müdahale ediyor. Başarı odaklı bir bakış açısı var. Başarılı olmasını her şeyin önüne koyan aileler onların başka hiçbir işe vakit ayırmasını istemiyorlar. Bu yüzden ev işleri ya da kişisel sorumlulukları tamamen ortadan kaldırıyorlar. Sosyal medya etkisi, mükemmel ebeveyn olma baskısı, anne, baba, çocuk her şeyin en iyisini sunması gerektiği düşüncesini pekiştiriyor. Ancak bu onların kişisel gelişimini olumsuz yönde etkiliyor ne yazık ki. Bu durum çocukların kendi hayatlarını yönetme yetkisini kazanmasını engelliyor. Sorunlarla nasıl başa çıkacaklarını öğrenemeyen çocuklar büyüdüklerinde en ufak başarısızlıkta pes eden bireyler haline geliyorlar. Sorumluluk almayan çocukların geleceği. Sorumluluk bilinci kazanmadan büyüyen çocuklar ilerleyen yıllarda pek çok sorunla karşılaşıyor. Bunların en belirgin olanları şunlardır. Başkalarını suçlama eğilimi.
Öğrenciler başarısız olduklarında genellikle kendi eksikliklerini görmek yerine suçluyor. Örneğin sınavdan düşük not alan bir öğrenci, öğretmen zor sordu ya, dersler çok sıkıcı diyerek sorumluluğu üzerinden atabiliyor. Zamanında çalışmadığını, yeterli çaba göstermediğini kabul etmekte zorlanıyor ve her zaman bir suçlu buluyor. Düşük özgüven ve kararsızlık. Kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmemiş çocuklar ilerleyen yaşlarında özgüven sorunu yaşayabiliyor. Üniversite ya da iş hayatına adım attıklarında en basit görevleri bile üstlenmekte zorlanıyor. Örneğin ailesi tarafından sürekli yönlendirilen bir genç kendi başına bir karar vermek zorunda kaldığında paniğe kapılıyor. Zorluklar karşısında hızlı pes etme. Öğrenciler karşılaştıkları zorlukları sabır göstermeyip hemen pes edebiliyorlar. Örneğin ödevini yaparken zorlanan bir öğrenci çözüm yolları aramak yerine hemen ebeveynlerinden yardım istiyor. Bu tutum ilerleyen yıllarda iş hayatına da yansıyor. Çalışanlar karşılaştıkları zorlukları çözmek yerine patronlarından ya da iş arkadaşlarından destek bekliyor. Öğretmenlerin yaşadıkları zorluklar. Değişen ebeveyn tutumları öğretmenleri de zor durumda bırakıyor. Günümüzde öğretmenlerin karşılaştığı en büyük problemler şunlardır arkadaşlar. Velilerin aşırı müdahalesi. Öğrencinin başarısız olması durumunda veliler öğretmenleri suçlayabiliyor. Öğrenci sınavda düşük not aldığında bazı veliler çocuklarının eksikliklerini görmek yerine hocanız anlatamamış ya da bu kadar zor soru sorulur mu ya diyerek öğretmenleri hedef alıyor. Öğrencinin sorumluluk almaması. Öğretmenler öğrencilerin ödevini yapmadığını ya da derslere ilgisiz kaldığını gördüğünde uyarılarda bulunabiliyor. Ancak bazı öğrenciler zaten annem babam ilgilenmiyor, neden uğraşayım ki düşüncesiyle hareket ediyorlar. Ailede çocukların yerine ödev yaparak öğretmenlerle pazarlığa girerek bu sorunu pekiştiriyor. Disiplin sorunları. Sorumluluklar verilmeden büyüyen çocuklar okuldaki kurallara uymakta çok zorlanıyor. Örneğin ders esnasında sürekli telefonuyla oynayan bir öğrenciye öğretmen müdahale ettiğinde velisi telefonu elinden almayın, bu onun özgürlüğü diyebiliyor. Bu da öğretmenin sınıf yönetimini zorlaştırıyor.
Ebeveynler ne yapmalı? Çocukların sorumluluk sahibi bireyler haline gelebilmesi için ebeveynlerin şu adımları atması gerekiyor. Yaşına uygun görevler verin. Küçük yaştan itibaren çocuklarınıza evde ufak işler verin. Örneğin beş yaşındaki bir çocuk oyuncaklarını toplayabilmeli. on yaşındaki bir çocuk kendi çantasını kendi hazırlayabilmeli. Hatalardan ders almalarına izin verin. Çocuğunuz düştüğünde hemen kaldırmak yerine kendi başına nasıl ayağa kalkacağını ona öğretebilirsiniz. Her sorununu çözmeyin. Çocuğunuz bir problemle karşılaştığında hemen devreye girmeyin. Ona sadece bu durumu çözebilirsin diyerek kendi sorununu kendi çözmesini, kendi çözümünü üretmesini sağlayabilirsiniz. Sabırlı ve kararlı olun. Sorumluluk almak zamanla gelişen bir beceridir. İlk başta zorlansalar da zamanla alışacaklardır. Sonuç, çocukları rahat ettirmek yerine güçlendirmek gerekmektedir. Ebeveynler olarak çocuklarımızın zorlanmasını hiçbirimiz istemeyiz. Ancak hayatın her zaman kolay olmayacağını da kabul etmek zorundayız. Çocuklarımızı rahat ettirmek yerine güçlü ve bağımsız bireyler olarak yetiştirmek zorundayız. Hayata başarılı olan insanlar hata yaparak öğrenen, sorunları çözme becerisi geliştiren, sorumluluk almayı bilen bireylerdir. Bu nedenle ebeveynler çocuklarını aşırı korumak yerine onlara müdahale etme, çözüm üretme ve sorumluluk alma alışkanlıkları kazandırmalıdırlar. Ancak bu şekilde hem bireysel hem de toplumsal alanda güçlü nesiller yetiştirebiliriz. Evet, Genç Akademi Matematik'te ilk veli, öğretmen, öğrenci diyaloğunu gerçekleştirdik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İyi günler.